Hediyeli bölümlerimiz devam ediyor. Yine her motorcunun olmazsa olmaz ihtiyacı olan bir ürün incelemesiyle birlikteyiz. Bugün incelemiş olduğumuz ürünü aynı zamanda çekilişle bir takipçimize hediye edeceğiz. Dolayısıyla bölümü sonuna kadar, videoyu sonuna kadar izlemeyi ihmal etmeyin. Bugünkü ürünümüz sağlamlığıyla kendini kanıtlamış olan Nukrotech markasının MRT titreşim modüllü telefon tutucusu. İsterseniz hemen kutu açılışıyla bir başlayalım. Şöyle güzel bir kutusu var her zaman olduğu gibi. Ben Nukrotech'in şu marka kutu imajına bayılıyorum zaten. Güzel çalışıyorlar. Hemen şöyle açalım dostlar. Bakalım içerisinde bizleri neler bekliyor. Evet, titreşim modülü olduğunu söylemiştik telefon tutucusunun. Şöyle hemen göstereyim. Şu arkada bulunan bölüm, titreşim modülü olan kısım şu kısım. Bunu tabii ki böyle elinizle falan oynattığınız zaman oynamıyor. Bunu birazdan bahsedeceğim. Titreşim modülü nasıl çalışır? Aslında yapması gereken görev nedir? Çünkü birçok kişi, bana da ulaşan birçok kişi, hocam ya biz böyle titreşim modüllü telefon tutucu aldık ama bu böyle gimbal gibi falan oynamıyor. Yani telefon yine titreşiyor diyorlar. Tabii ki bunun çalışma prensibi bu şekilde değil dostlar. Onu hemen paylaşacağım bölümün içerisinde. Dediğimiz gibi şuradan ayarlanabilir. Telefonunuzun boyutuna göre ayarlayabildiğiniz. Ya bunu bir kere ayarlıyorsunuz. Telefonunuzu yerleştiriyorsunuz. Daha sonra çok kısa hareketlerle telefonunuzu buraya sabitlemiş oluyorsunuz. Hemen arkasında titreşim modülü var. Telefon tutucumuz burada. Tabii bu titreşim modülü MRT telefon tutucusunu isterseniz gidona, isterseniz de aynanıza monte edebiliyorsunuz. Dolayısıyla bir adet gidon bağlantı mesnedi var. Bir adet de ayna bağlantı mesnedi var. Gidonunuza bağlayabilmeniz için şu şekilde bağlantı klipsleri bulunuyor. Gidonunuzun çapına göre uygun bağlantı klipsini kullanarak gidonuza bunun montajını gerçekleştirebiliyorsunuz. Yine gidonunuz eğer gidon bağlantı mesnedinin montajına uygun değilse aynanıza da montajını yapabiliyorsunuz. Aynanıza montajını yapabilmeniz için dediğim gibi şu ayna bağlantı mesnedini kullanmanız gerekiyor. Bunun içinse aynayı ayna bağlantısından ayırıyorsunuz. Araya bu parçayı yerleştiriyorsunuz ve daha sonra aynanızı sıkıştırıp kendinize uygun olarak ayarladıktan sonra yine gidon bağlantı mesnedini ve uygun bağlantı klipsini kullanarak aynanıza tutucunun montajını gerçekleştiriyorsunuz. Montaj için gerekli bütün parçalar, işte allen anahtar olsun, diğer bağlantı klipsleri ve mesnetler olsun kutu içeriğinde var. Yine kutu içeriğinde kaydırmaz kauçuk bant da bulunuyor. Onu da bu noktada hatırlatmış olalım. Tutucuyu bağlantı mesnedinde monte etmek içinse şu arkasındaki somunu çıkarıyoruz. Somunu bağlantı mesnedindeki kürenin üzerine yerleştiriyoruz. Ve daha sonra bağlantı mesnedini hafifçe bastırarak yuvasına oturtup somununu da sıkıyoruz. Aynı işlemi yine ayna üzerindeki montajda da gerçekleştiriyoruz. Herhangi bir fark yok. Zaten aynaya da bağlasak, gidona da bağlasak aynı bağlantı mesnedini kullanmış oluyoruz dostlar. Şimdi gelelim size biraz şeyden bahsedeyim. Bu Titreşim modülü nasıl çalışır? Bundan bahsedeyim ki bunun hakkında da bilgi sahibi olun. Şimdi titreşim modülleri arkadaşlar sizin görebileceğiniz harekette titreşmezler. Buradaki temel özellik yüksek frekanslı titreşimleri düşük frekansa çeviriyor olması. Yani bu ne demek? Normalde bunu gidona ya da aynaya, ki aynaya bağlarsanız daha çok titreşir telefonunuz. Onu bu noktada hatırlatayım. Eğer titreşim modülüyle kullanmıyorsanız aynadan telefonunuza daha fazla yüksek frekanslı titreşim alacaktır telefonunuz ayna üzerinden. Dolayısıyla öncelikle gidonunuzda yer varsa gidonunuza monte etmenizi ben tavsiye ediyorum. Dediğim gibi yüksek frekanslı titreşimleri düşük frekansa çeviriyor. Bu sizin gözünüzle görebileceğiniz bir titreşim değil bu arada. Böylece telefonunuzun kamera merceğinin bozulmasının önüne geçiyor. Bu tabii ki %100 bir çözüm değil. Tabii ki bunu da bu noktada hatırlatmış olalım. Onun dışında titreşim modüllü telefon tutucu olsun veya titreşim modülü olmasın, telefon tutucunun montajını yaparken son dayama noktalarına gelecek şekilde montaj yapmıyoruz. Eğer son dayama noktalarına gelecek şekilde montaj yaparsanız bu titreşim modülünün fonksiyonunu, işlevini yerine getirmesinin önüne geçersiniz. Bunu da bu noktada hatırlatmış olalım. Yayınımızın başında da söylemiş olduğumuz gibi bugün bir takipçimize çekilişle bugün incelemiş olduğumuz MRT titreşim modüllü telefon tutucusunu hediye ediyoruz. Bunun için yapmanız gereken neler? Hemen söylüyorum. Öncelikle tabii ki YouTube kanalımıza abone olmanız, bu videoyu beğenmeniz ve tabii ki yorum kısmına da MRT titreşim modüllü telefon tutucusu yazmanız gerekiyor. Onun dışında çekilişi Instagram hesabı üzerinden yapacağımız için bununla ilgili paylaşmış olduğumuz Reels videosunun altına 3 arkadaşınızı etiketliyorsunuz. Hayat Motorla Güzel ve Nukrotech Instagram sayfalarını takibe alıyorsunuz. Tabii ki oradaki gönderiyi de beğenmeyi unutmuyorsunuz dostlar. Bu kuralları yerine getiren takipçilerimiz arasında yapacağımız çekilişte bir takipçimize MRT titreşim modüllü telefon tutucusunu hediye edeceğiz. Şimdiden kazanacak olan arkadaşa hayırlı olsun diyorum. Detayları videonun açıklama bölümünde bulabilirsiniz. Bir hediyeli inceleme bölümünün daha sonuna geldik. Umarım bölümümüzü beğenmişsinizdir. Dediğimiz gibi çekilişe katılmayacak olanlar da mutlaka beğeni butonuna bassınlar ve tabii ki kanalımıza abone olup bildirim uyarılarını da açmayı unutmasınlar diyoruz. Her zaman dediğimiz gibi hayat motorla güzel, motorla kalın, hoşça kalın. Yeni bir bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.